Evet dostlar, sıradaki hissemiz Inveo Yatırım Holding AŞ arkadaşlar. Saatlik grafikte bir pozitif uyumsuzluk var gözüküyor. Bakın RSI sinyalimiz arkadaşlar dip noktalarından çizilen çizgiye göre yukarı doğru bir meyili var gözüküyor. Eğimi yukarı yönlü. Peki fiyat çizgimize baktığımız zaman meyili aşağı yönlü. Bu yüzden arkadaşlar pozitif uyumsuzluk net bir şekilde saatlik grafikte gözüküyor. Bir tepki yükselişi yapabilir. Onu özellikle belirtmek isterim. Peki bunun dışında arkadaşlar günlük grafikte de aynı şekilde bakın burada da bir pozitif uyumsuzluk var. Bu da arkadaşlar şu aşama bir tepki yükselişi yapabilir. Ha, bu da karşımıza kaç çıkabilir? Benim ilk gözüme batan arkadaşlar şuradaki gap noktası olan en düşük değeri 19.50'nin üzerine atabilir arkadaşlar. Dikkat etmekte fayda var. Bu yönden de önemli bir parametredir RSI. Tepki yükselişi anlamında. Peki hemen baktığımız zaman Inveo'da arkadaşlar neler var? Tepeden inen bir çizgimizi kontrol edelim. Bakın şuradaki arkadaşlar bizim düşeni kıran çizgisi olabilecek diyebileceğimiz bir yer. Neresi? Mavi trend çizgisi. Mavi trend çizgisinin üzerine atabilirse amenna. Atamazsa arkadaşlar sıkıntı olma ihtimalini karşımıza çıkarabilir. Dikkatli olmakta fayda vardır diye söyleyebiliriz. Peki bunun dışında başka bakacağımız neler var? Direnç ve destek noktaları da kontrol edelim. Bir defa destek noktamız kaçmış? Destek noktamız 17.13. Direnç noktamız kaç? Direnç noktamız da 23.68 ve baktığımız zaman arkadaşlar yukarıda kaç? 28.50 bizim direnç noktamız. Yukarıda da arkadaşlar karşımıza 36.09'da diğer bir direnç noktamız olarak karşımıza çıkıyor. Bir defa hisse nereye gidebilir? En kötü ihtimalle şu aşamada ilk etapta gidebileceği yer daha da dip vardır tabii de ama 9.82'ye giden yolun kapısı açılmış arkadaşlar. Onu söyleyelim. Nereden anladık bunu? Baktığımızda bakın gap'li bir kapanış ve şu aşamada arkadaşlar şurada kıvranıyor. 17.13'ün altı bizi direkt 9.82 kapanışına doğru götürebilir. Ha, aşağıda desteğimiz var mı? Tabii ki desteklerimiz var. 14.18 desteğimiz var. Arada daha 11 desteğimiz var arkadaşlar. Bunlar kendi oluşturdukça aşabileceği destekler. Şu aşamada 17, 14, 12, 9.82 bizim için destek noktaları. Direnç dediğimiz yerde karşımıza 23.68 olarak karşımıza çıkıyor. Ve şurada da arkadaşlar ne diyelim, yükselemediği bölgeyi bulmaya çalışalım. 18 mi 19.10, 19.10'un da üstü bizim 19.10 da bizim için şu aşamada yeni bir direnç olarak karşımıza çıktı. Yani 19, 10, 23.68, 28.50 olarak da direnç sıralamamız var gözüküyor. Ve gelelim hemen Ichimoku Bollinger hacim olarak değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa kırmızı, kırmızı olması bizim için şu aşamada olumsuz. Yükseliş trendini desteklemiyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası 19.54, fiyatımız kaç? 18.17. Bollinger bandının orta noktasının altında kapattığı için bu da bizim için olumsuz olarak karşımıza çıktı diyelim. Ve gelelim hacim arkadaşlar. Bakın tepe noktasındaki hacmimiz kaçtı? 1 milyon 800 bin lot. Fiyat aşağı gelmiş, hacim 1 milyon 200 bine düşmüş. Fiyat düşerken ortalama hacmin aşağı düşmesi bizim için olumlu olarak karşımıza çıkıyor. Yükseliş trendini destekliyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Ichimoku bulutu olumsuz, Bollinger bandı olumsuz, fiyat hacim olumlu dedikten sonra arkadaşlar RSI'ye bakalım. RSI'de arkadaşlar hissede bir pozitif uyumsuzluk zaten var demiştik. Ve gelelim diğer bir hissemize. Hemen Inveo'dan sonra Jantsa'ya. Jantsa'da durum nedir ne değildir diye şöyle hızlıca bir bakmaya çalışalım. Şimdi arkadaşlar Jantsa'da genel durum bir defa hisse yukarı yönlü bir hareket sergilemiş. Burada RSI'da pozitif uyumsuzluk yok gözüküyor günlük grafikte. Saatlik grafik, ha pardon arkadaşlar, dur şurada bir güzel bir pozitif uyumsuzluk var bakın. Evet şurada bakın fiyat artarken arkadaşlar hacim aşağı, pardon RSI artarken dip noktası hacim artmaya, fiyat düşmeye başlamış. Olumlu arkadaşlar. Şu bölge için pozitif uyumsuzluk oldukça net bir şekilde belirgin. Saatlik grafiğimize baktığımız zaman saatlik grafiğimizde de net bir pozitif uyumsuzluk şu aşamada gözüme çarpan herhangi bir şey yok. Görüntü de bu şekilde karşımıza çıktı diyelim arkadaşlar. Günlükte pozitif uyumsuzluğumuz var. Bu tepki yükseliş yapabilir anlamına geliyor arkadaşlar. Bu da kabaca şöyle söyleyelim. Hani bizi 126'lara götürme ihtimali var ama trend değişikliği yapıp da 170 üzerine atabilecek şu aşamada bu güce sahip değil. Bunu artık hacim belirleyici faktör olarak devreye girecektir. Neyse bunları söyledikten sonra hemen Ichimoku, Bollinger ve hacim aklı değerlendirmeden önce direnç ve desteğe de bakalım. Bakın destek noktamız bizim için şu aşamada kaç? 82.60 olarak karşımıza çıktı. Onun altına baktığımız zaman kaç? Hemen şöyle bakalım arkadaşlar. 75.26. Daha da aşağı baktığımız zaman da kaçmış? 69.05. Direnç olarak da karşımıza ne çıkıyor? Direnç olarak da karşımıza bir defa 92.56. Onun dışına baktığımız zaman da arkadaşlar 113 ve karşımıza çıktığı zaman da kaç çıkıyor buradan? 125'te bizim için direnç noktası olarak karşımıza çıktı diyelim. Hedeflememiz bu şekilde karşımıza duruyor. Destekleri sayalım. 82, 75, 69, direnç 92, 113 ve 126 olarak karşımıza çıktı. Ichimoku, Bollinger, hacim aklı değerlendirelim. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa kırmızı. Kırmızı olması bizim için arkadaşlar olumsuz. Yükseliş trendini desteklemeleri rahatlıkla söyleyebiliriz buradan. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası 93.14. Peki bizim fiyatımız kaç? Arkadaşlar 89.45. Bollinger bandının orta noktasının altına kapattığı için bu da bizim için olumsuz olarak karşımıza çıkıyor. Ichimoku bulutu olumsuz, Bollinger bandı olumsuz. Fiyat hacme baktığımız zaman dip noktasındaki hacmimiz kaçmış? 462 bin lot fiyat yukarı çıkıyor. Hacim 344 bin lota düşüyor. Fiyat yukarı çıkarken hacmin düşmesi çok da işimize gelen bir durum değil. Ichimoku olumsuz, Bollinger olumsuz, fiyat hacimde olumsuz diyelim arkadaşlar. Jantsa'dan sonra bakacağımız diğer bir hisse Karel. Karel'de durum nedir ne değildir? Hemen onu da bir kontrol edelim. Şimdi Karel'e baktığımız zaman arkadaşlar genel görüntü nedir? Bir defa düşeni kırma çizgisimizi karşımıza çıkarmış. Hemen şöyle bakalım. Şöyle bir kontrol edelim. Bakın görüntü bu şekilde. Mavi trend çizgisi bizim takip edebileceğimiz bölge. Onu söyleyelim. Destek olarak da arkadaşlar elimizin altında ne var? Bir defa düşemediği bölgeye destek kabul edersek o da 12.74, yaklaşık 4 gün önceki dip noktası. Onun altında başka desteğimiz var mı arkadaşlar? Hemen hemen aynı yerde şurada bakın sağlam bir desteğimiz var. Yani şöyle 9.67. Yalnız şunu söylemekte fayda var arkadaşlar. Bakın bu trend çizgisi eğer yukarı açılamadığı sürece bizi götürebileceği hedef noktalardan bir tanesi. Bakın şurası 6.18 aşağıda yerine karşımıza çıkarabilecek 4.16. Tekrar söylüyorum, mavi trend çizgisinin üzerine hacimli bir şekilde atamadığı sürece gidişat bu şekilde gözüküyor.
Peki bunun dışında başka nelerimiz var? Direnç olarak elimizin altında ne var? Destek olarak da çizdik bunları. Direnç olarak 14.38. Yukarıya baktığımız zaman da arkadaşlar kaç? 18.91. Daha da yukarıya baktığımız zaman kaç? 20.08 bizim için direnç nokta olarak karşımıza çıkıyor. Ve gelelim hemen Ichimoku, Bollinger ve hacim hakkında değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa kırmızı. Kırmızı olması bizim için şu aşamada olumsuz. Yükseliş trendini desteklemiyor de rahatlıkla söyleyebiliriz buradan kontrol ettiğimiz zaman. Peki arkadaşlar Bollinger bandına bakalım. Bollinger bandının orta noktası kaçmış? 14.89. 14.89 Bollinger bandının orta noktasının altı ama fiyatımız arkadaşlar şu aşamada 13.65. Şu aşamada Bollinger bandı da olumsuz olarak karşımıza çıkıyor Ichimoku bulutuyla beraber. Hacme baktığımız zaman hacimlere şöyle bakalım. Tepe noktasındaki ortalama hacmimiz 2 milyon 600 bin lot. Fiyat aşağı düşüyor. Hacim 1 milyon 160'a düşüyor. Fiyat aşağı düşerken ortalama hacmin düşmesi bizim için olumlu. Yükseliş trendini destekliyor. Çünkü bizim aradığımız fiyatla hacimin aynı yönde hareket edebilme kabiliyeti ve şu aşama arkadaşlar bunu da görmüş olduk. O zaman Ichimoku bulutu olumsuz, Bollinger bandı olumsuz, fiyat hacim olumlu. RSI'ye baktığımız zaman RSI'de arkadaşlar ciddi bir pozitif uyumsuzluk göremiyorum. Günlükte saatliğe baktığımız zaman saatlikte ne var? Saatlikte arkadaşlar çok da ciddi bir pozitif uyumsuzluk aslında sadece şu bölgede var. Bakın şu bölgede var ama çok ciddi bir uyumsuzluk değil ama neticede bir uyumsuzluk var gözüküyor arkadaşlar. Ve gelelim Karel'den sonra diğer bir hissemize, hangisi? Elit. Elit nedir ne değildir hemen şöyle bir bakalım. Elit Natural Organik Sanayi. Bakın arkadaşlar Elit'te de burada bir şu bölgede bir pozitif uyumsuzluk var ve şu bölgede pozitif uyumsuzluk oluşmuş. Gayet güzel bakın ve tepkisini yerine gerçekleştirmiş gibi duruyor. Hani buradan baktığımız zaman yönelim hali yukarıya mı? Evet, yönelim hali yukarıya doğru gidiyormuş gibi gözüküyor. Ufak bir aşağı düzeltme yapmış ama sanki şöyle bir trend baktığımız zaman da ilk etapta bizleri 14.33'lere 14.50'lere götürme imkanına sahip. Evet, saatlikte RSI'miz olumlu diyelim. Günlüğümüze baktığımız zaman günlüğümüzde net bir şekilde bir şey söyleyemiyoruz. Baktığımız zaman evet, yani şöyle Şubat'tan beri gelen bir pozitif uyumsuzluk var. Onu söyleyebiliriz ama böyle daha yakın çerçevede bir pozitif uyumsuzluk var diyemiyoruz arkadaşlar. Genel görüntü bu. Peki bunun dışında bakacağımız neler var? Hemen şöyle hızlıca bakalım. Bir defa şu RSI'mizi kaldıralım. Ondan sonra çizmeye başlayalım. Arkadaşlar bir defa bizim için direnç seviyesi, en yakın direncimiz şu etapta kaçmış? 17.49. Onun dışında bir de şurada var arkadaşlar. Şöyle baktım 19.85. Destek olarak da karşımıza ne çıkıyor? Destek olarak da karşımıza bir defa 10.75 desteği var ama artık arkadaşlar hisse yavaş yavaş aşağı doğru bir gidişatı gerçekleşecekmiş gibi duruyor. 6.85'te diğer bir destek noktası olarak karşımıza çıktı. Hissede bir defa şöyle bir durum da söz konusu. Bakın şuradan yukarı yönlü arkadaşlar bir trend çizgisi çizdiğimizde, şöyle daha doğrusu düşeni kıran çizgisini çizebildiğimizde mavi trend çizgisinin üzerine atamadığı sürece buradan çok da fazla bir beklenti içine girmemek lazım. Onu özellikle belirtmekte fayda var. Bakın mavi trend çizgisinin üzerine atabilme kabiliyeti varsa amenna. Ama atamazsa hacimli bir şekilde tekrar aşağı doğru dediğimiz seviyelere, yani 6.85'li seviyelere gelme olasılığı şu anda açığa çıkıyor arkadaşlar. Bu da aklımızın bir köşesinde bulunsun.
Dediğimiz gibi mavi trend çizgisinin üzerine atamıyorsa ki bu 16.48'e tekabül ediyor. Hacimli bir şekilde atamıyorsa bu aşağı yön devam etme ihtimali oldukça fazla. Ve gelelim hemen bunun dışında nelerimiz var? Ichimoku Bollinger hacim olarak değerlendirelim. Şimdi Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa arkadaşlar kırmızı. Kırmızı olması bizim için şu aşamada olumsuz. Yükseliş trendini desteklemiyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası 12.77, fiyatımız 13.03. Bollinger bandının orta noktasının üzerine kapattığı için bizim için olumlu olarak karşımıza çıkıyor. Yükseliş trendini destekler vaziyette karşımıza çıktı. O zaman Ichimoku olumsuz, Bollinger bandı şu aşamada olumlu diyelim arkadaşlar. Hacme baktığımız zaman dip noktasındaki hacim 1 milyon 400 bin lot, fiyat yukarı çıkıyor. Hacim 1 milyon 433 bine. Yani fiyat yukarı çıkarken küsurat farkıyla da olsa hacmin artması bizim için olumlu diyelim arkadaşlar. RSI'ye baktığımız zaman burada bir pozitif uyumsuzluk günlükte gayet de bir şekilde var demiştik az önce. Saatlikte arkadaşlar zoraki herhangi bir şey zaten burada oluşmuş arkadaşlar ve sonucunda tepkisini de gerçekleştirmiş gibi duruyor Elite'de. Ve gelelim Elite'den sonra SGY arkadaşlar. Şeker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na. Hemen burada nedir ne değildir bunu da bir kontrol edelim. Saatliğimize baktığımız zaman arkadaşlar burada bir pozitif uyumsuzluk şu aşamada oluşmuş değil. Var olan olmuş arkadaşlar, tepki çok az bir şey vermiş. Çok ciddi bir tepki değil. Şu aşamada net bir pozitif uyumsuzluk ve yönden bahsedemiyoruz. Saatlik grafiğimizde, günlük grafiğimizde arkadaşlar burada da bir pozitif uyumsuzluk oluşmuş ve sonucunda bir yukarı doğru hareket oluşmuş. Günlükte hala pozitif uyumsuzluk devam ediyor. Onu özellikle belirtmekte fayda vardır diye söyleyelim. Genel görüntü bu şekilde. Peki RSI'da günlük olumlu, saatlik olumsuz RSI değerinden bahsettikten sonra hemen düşeni kırıp kırmayacağına dair de şöyle bir kontrol edelim. Bakın arkadaşlar tepe noktasından çizdiğimizde mavi trend çizgisi bunun üzerine mavi trend çizgisinin üzerine atamadığı sürece çok net bir şekilde yukarıya çıkıyor. Trend değişti deme şansımız yok. Evet, tepki yükselişi gelecektir, düzeltme de gelecektir ama şu anda net diyebileceğimiz bir durum karşımıza çıkmıyor. Genel görüntüyü bu şekilde söyledikten sonra hemen Ichimoku, Bollinger ve hacime geçmeden önce bakalım arkadaşlar şuradan destek ve dirençlerimize. Desteğimiz bir defa bizim için 1.57. Peki 1.57 bize hangi kapıları açtı arkadaşlar? Mavi trend çizgisinin üzerine çıkamadığı sürece 1.23 kapısını açtı ve arkadaşlar şurada hani halka arzın daha da altına inme şansı olan 0.96 1 seviyesi arkadaşlar, pardon 1 seviyelerine kadar geri bir çekilme söz konusu olma ihtimalini arttırıyor. İhtimalin azalmasını nereden anlayacağız arkadaşlar? Mavi trend çizgisinin üzerine hacimli bir şekilde artıyorsa amenna diyebileceğimiz bir durum. Destekleri söyledik. Şimdi gelelim dirençlerimize. Direncimiz kaç? 2.35. Yukarıya baktığımız zaman da arkadaşlar kaç? 2.77. Daha da yukarıya baktığımız zaman da kaçmış? Hemen kontrol edelim. 3.35 bizim için direnç noktaları olarak karşımıza çıkan bölgeler diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve gelelim bunun dışında Ichimoku Bollinger hacim değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa kırmızı. Kırmızı olması bizim için şu aşamada olumsuz. Yükseliş trendini desteklemiyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar. Buradan kontrol ettiğimiz zaman. Bollinger bandına baktığımız zaman ortalaması 1.87. Peki bizim fiyatımız kaç? 1.78. Bollinger bandının orta noktasının altında kapattığı için bu da bizim için olumsuz. Hem Ichimoku hem Bollinger olumsuz dedik. Hacme baktığımız zaman Tepe noktasındaki hacmimiz kaçmış? 18 milyon lot. Fiyat aşağı düşüyor. Hacim 6 milyon lota düşüyor. Fiyat düşerken ortalama hacmine düşmesi bizim için olumlu arkadaşlar. Bizim aradığımız zaten fiyatla hacmin aynı yönde yükselip aynı yönde düşmesi. Bu yüzden olumlu olarak karşımıza çıktı. O zaman Ichimoku bulutu olumsuz, Bollinger Bandı olumsuz, fiyat hacmi olumlu dedikten sonra RSI'ye zaten bakmıştık arkadaşlar. Burada da günlükte gayet olumlu bir görüntü karşımıza çıkmıştı. Pozitif uyumsuzluk anlamında. Ve gelelim arkadaşlar Işıklar Enerji Yapı Holding'e. IEHO arkadaşlar. IEHO'da durum nedir, ne değildir? Şimdi IEHO <laughs> Işıklar IEHO Işıklar Enerji ve Yapı Holding baktığımız zaman arkadaşlar şöyle tepelerden çizilen trend çizgisi mavi. Mavinin üzerine atabilmesi bizim için hissenin toparlanması anlamına, yükseliş trendine girmesi anlamına gelme ihtimali oldukça fazla diyebileceğimiz bir durum. Şimdi bunun dışında arkadaşlar da burayı hacimli beraber yapması, hacimle beraber atması lazım ki bu da ortalama günlük hacmin 44,5-50 milyon arasına çıkartması lazım ki mevcut durumda şu aşamada 16 milyon, yani daha 3-4 kat arttırması gerekiyor. Bu da bizim aklımızda bulunsun. Peki destek noktası olarak karşımıza ne çıkıyor? Destek noktası olarak arkadaşlar karşımıza çıkan yer 1.27. Üstüne baktığımız zaman arkadaşlar 1.90, daha da yukarıya baktığımız zaman kaçmış? 2.66. Aşağıda ne var? Aşağıda kontrol ettiğimiz zaman 2.26 olarak karşımıza çıktı. Bunlar direnç. Destek noktası. Buna tekrarlayacağız biraz sonra arkadaşlar. 0.96 ve aşağısı da arkadaşlar bize hangi kapıyı açar? 0.70 kapısını açar. Şimdi dirençlerimiz 1.90, 2.26, 2.66. Desteğimize baktığımız zaman 2.27, 0.96 ve 0.70 olarak karşımıza çıkıyor. Ichimoku Bollinger hacim hakkında değerlendirelim. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa arkadaşlar kırmızı. Kırmızı olması bizim için şu aşamada olumsuz. Yükseliş trendini desteklemiyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Olumsuz bir Ichimoku bulutundan bahsediyoruz burada orta vadede. Peki Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandı bize ne diyor? Orta noktam diyor benim 1.46. Bizim fiyatımız kaç? 1.40. Bollinger bandının orta noktasının altına kapattığı için bu da bizim için olumsuz olarak karşımıza çıktı. Ve hacme bakalım arkadaşlar. Bakın dip noktasındaki hacmimiz kaçmış? Hemen şöyle kontrol ediyorum. 1 nokta arkadaşlar hemen 16 milyon lot pardon. Fiyat yukarı çıkarken hacim yine 16 milyon. Küsuratı var mı? Dur bakalım, evet. 16 milyon 92 16, evet. Fiyat artarken arkadaşlar hacim cüzi bir şekilde olsa artmış. Bu da bizim için olumlu. Yükseliş trendini destekler vaziyette karşımıza çıktı. O zaman Ichimoku bulut olumsuz, Bollinger bandı olumsuz, fiyat hacim olumlu dedikten sonra burada arkadaşlar güzel bir pozitif uyumsuzluk var günlükte RSI değeri olarak gayet de olumlu. Saatliğe baktığımız zaman saatlikte arkadaşlar oluşan bir pozitif uyumsuzluk ama net bir şekilde daha yukarıya doğru atamamış arkadaşlar. Şu aşamada genel görüntü bu şekilde karşımıza çıktı. O zaman ne diyeceğiz? Işıklar Enerji ve Yapı Holding'in arkadaşlar hem saatlik hem günlük grafiğindeki RSI değerimiz olumlu. Günlük hacim değerimiz olumlu arkadaşlar ama Bollinger'de Ichimoku bulut şu aşamada olumsuz olarak karşımıza çıktı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.